Astronotumuz Tuğa Cihangir Atasever yörünge altı araştırma uçuşunu başarıyla icra etti ve ülkemize döndü. Tuğa Cihangir Atasever, Türk halkının gurur anlarına bir yenisini daha eklemiş oldu. Tek millet, iki devlet şiarıyla hem Türk bayrağını hem de Azerbaycan bayrağını uzayda gururla taşıyarak tarihe adını altın harflerle yazdırdı. Malumunuz Tuğa Cihangir Atasever'in annesi Azerbaycan Türk'ü. Yanında taşıdığı kefiye ile Filistin halkının, Gazze'li çocukların yaşadığı eziyeti tüm dünyaya duyurdu. Kendisine, vatanına, Türkiye'ye hoş geldin diyorum. Alper Gezeravcı ile Tuğa Cihangir Atasever uzay misyonu için Axiom Space, SpaceX ve NASA tarafından verilen eğitimleri aldı. Aynı zamanda Uluslararası Uzay İstasyonu'nda gerçekleştirilecek deneyler için de gerekli çalışmaları tamamladı. Astronotumuz Alper Gezeravcı, 19 Ocak 2024 tarihinde gerçekleşen fırlatmayla başlayan ve 9 Şubat 2024 tarihinde dünyaya varış ile tamamlanan bilim misyonunu başarıyla icra etmişti. Kendisi Uluslararası Uzay İstasyonu'nda bulunduğu sürede insan genetiği, insan sağlığı, biyoloji, malzeme bilimi, üretim teknolojileri ve temel bilimler alanlarında 13 deneyi uzay ortamında gerçekleştirdi. İnsanlı ilk bilim misyonumuzun seçilen Alper Gezeravcı tarafından başarıyla gerçekleştirilmiş olması, proje anlaşmalarında da belirtildiği üzere ilave bir maliyet oluşturmaksızın ikinci astronotumuz Tuğa Cihangir Atasever'in yörünge altı araştırma uçuşu icra etmesine imkan sağladı. Nasıl ki Alper Gezeravcı'nın Uluslararası Uzay İstasyonu'na gidişi bir bilim misyonunun parçası idiyse, Tuğa Cihangir Atasever'in yörünge altı uçuşu da aynı misyonun bir parçasıdır. Astronotumuzu taşıyan uzay aracı VSS Unity'yi istenilen irtifaya çıkarmakla görevli uçak VMS, 8 Haziran Cumartesi günü Türkiye saatiyle 17.30'da Amerika Birleşik Devletleri'nin New Mexico eyaletindeki Spaceport alanından havalandı. Yaklaşık 45.000 fit irtifada VSS Unity uçaktan ayrıldı. Hibrit yakıtlı roket motorunu ateşleyerek hızla yaklaşık 90 kilometre irtifaya ulaştı. Araştırma uçuşunun serbest düşme fazında mürettebat yaklaşık 3 dakika boyunca mikro yer çekimi ortamını deneyimledi. Türkiye saatiyle 18.40'da sağ salim yeryüzüne iniş yaptılar. Vücuduna takılmış farklı ekipmanlar ve deney setleriyle astronotumuz biyolojik moleküllerden gen analizlerine, metabolizma değişimlerinden baskılayıcı hücrelere, insülin kaleminden radyasyon analizine kadar 7 farklı deneyi icra etti.
Bunlardan üçü ilk astronotumuz Alper Gezeravcı tarafından Uluslararası Uzay İstasyonu'nda da gerçekleştirilen deneylerin devamı niteliğinde olup, yörünge altı araştırma uçuşumuz deneylerin kapsamının genişletilmesine de imkan tanımış oldu. Önümüzdeki dönemde insanlı uzay görevlerinde yeni uluslararası işbirlikleriyle ülkemizin uzay alanındaki bilimsel araştırma geliştirme kapasitesini daha ileriye taşıyacağız. Milli Teknoloji Hamlesi vizyonumuz doğrultusunda paradigma değişimlerinin ülkemizin teknoloji geliştirme yetkinlikleri için sunduğu fırsatlardan en üst düzeyde yararlanmaya devam edeceğiz.
Yaklaşık 7-8 ay süren yoğun bir eleme sürecinden sonra Türkiye'nin iki astronotundan birisi olarak seçilme şansını elde etmiştim. O zamana kadar yaşadığım en büyük gurur, en büyük ayrıcalıktı. Yörünge altı araştırma uçuşumuzun bilimsel deney hazırlıklarına Sayın Bakanım da ifade etti. 7 farklı bilimsel deney icra ettik. Bu 7 farklı deneyin 3 tanesi benim uçuş tulumumun üzerine entegre edilmiş bir şekilde benimle beraber uzaya çıktılar. Diğer 4 deney ise insan fizyolojisi deneyleriydi. Uçuş haftasında ve dahi uçuştan hemen önce ve sonra benden toplanan bir takım biyolojik örneklerin analiz edilmesiyle genetik bilimi, metabolik değişiklikler, kanser hücrelerinde ne gibi farklılaşmalar olduğu ve dahi hücre dışı veziküller gibi özel konularda araştırmalar yapma şansını elde edecekler araştırmacılarımız örnekler ellerine ulaştığı andan itibaren ve dahi üzerimde taşıdığım deneylerle de beyindeki prefrontal korteks bölgesindeki kan dinamiklerinden astroparçacık fiziğine ve bazı biyomedikal cihazlara kadar farklı alanlarda hem Türkiye'de hem de dünyadaki uzay bilimine katkı sağlama şansını elde etmiş olacağız. Oradan gelecek verileri de sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyoruz. Fırlatmadan bir gün önce uçuşun bütün adımlarını simüle eden bir prova gerçekleştirip uçuşa hazır hale geldik ve 8 Haziran tarihinde hava koşullarının da uygun olması sonrasında uçuşumuzu gerçekleştirdik. Yerel saatle 8.30'da havalandı. Unity uzay aracı taşıyıcı uçak ile beraber yaklaşık 45.000 fit irtifaya, 14 kilometrelik irtifaya eriştiğimiz zaman uygun koşullar oluştu. Uzay aracından ayrıldık. Bir dakika gibi çok kısa bir süre içerisinde ses hızının 3 katına erişerek yaklaşık 90 kilometrelik bir irtifaya çıktık ve benim oradaki ilk görevim tabii ki üzerimde taşıdığım bilimsel deneyleri icra etmek, oradaki ilgili operasyonları gerçekleştirmekte. Daha sonra kemerimi açıp o mikro yer çekimi koşullarında adeta kanatsız bir şekilde uçmaya ve süzülmeye başladım. Deney objektiflerimizden bir tanesi de beyin aktivitemi ölçen Beacon deneyinin objektiflerinden bir tanesi de Astronotlar o noktadan dünyayı gördükleri zaman beyinlerinde olan değişimi incelemek, bunun izlerini ortaya koymaktı. Dolayısıyla süzülmeye başladığım andan itibaren de aslında pencereye yapıştım. O dünyanın tarifi çok güç olan manzarasına kendimi bıraktım diyebilirim.
Yeni Türkiye yüzyılında koyulmuş hedeflere umutla bakıyoruz ve iradeyle yürümeye devam ediyoruz. Ülkemizin yeni yüzyıla dair uzay alanında koymuş olduğu hedeflerden bir tanesini Türk Astronot ve Bilim Misyonu'nu alnımızın akıyla koyulmuş bütün hedefleri objektiflerinin tamamına erişerek tamamlamış bulunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bundan sonra uzay alanında koyulmuş olan 9 tane daha kendi takviminde ve planlamasında devam eden projenin ilerleyen süreç içerisinde gurur ve mutluluklarını yaşamak üzere sabırsızlıkla bekliyoruz.
Küresel düzeyde uzay alanında çalışma yürüten tüm ülkelerle diyaloğa açığız. Uzay malumunuz yeryüzünden farklı olarak aslında barışın daha kuvvetli şekilde hakim olduğu bir alan. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda da halen farklı ülkelerden astronotlar, kozmonotlar bir arada çalışmalarını sürdürüyorlar. Biz hali hazırda mevcut Türk Astronot ve Bilim Misyonumuzda Amerika Birleşik Devletleri'nin uzay ajansıyla yani NASA'yla ve yine ABD'deki SpaceX ve Axiom Space şirketleriyle işbirlikleri yürütmüş olduk. Ama bizim çok farklı alanlarda farklı uluslararası işbirliklerimiz de var ve olmaya devam edecek. Türkiye Uzay Ajansı aynı zamanda ülkemizi APSCO'da temsil ediyor. APSCO, Asya Pasifik Uzay İşbirliği Teşkilatı ve o temsiliyet ve üyelik kapsamında da yine ortaklaşa projeler yürütülebiliyor. Önümüzdeki dönemde de elbette uzay limanını uluslararası bir işbirliğiyle kuracağız. Ama bunun dışındaki araştırma geliştirme projelerinde, teknolojik işbirliklerinde yine farklı ülkelerle ortak çalışmaya her zaman açık olacağız.
Muazzam bir huzur ile doldum. Çok enteresan da beklemiyordum böyle bir hissiyatı. O anın içerisinde bulunmak, fiziksel ağırlığımdan kurtulmak bir şekilde mental ağırlıklardan da kurtulmaya vesile oldu. Beklenmedik bir şekilde. Mikro yer çekimine çıktığımız zaman, uzaya çıktığımız zaman çok daha uzun süren ve çok daha düşük bir yer çekimi ivmesine, şu anda maruz kaldığımızın milyonda biri kadar bir yer çekimi ivmesine maruz kaldım. Dolayısıyla hissettiğim o huzur, sakinlik hissi çok daha yoğundu. Ve dahi bunun üzerine Dünyaya bakmak, o uzak noktadan görmek, atmosferimizin tabakalarını görebilmek, aşağıda herhangi bir insan varlığına işaret eden bir emareyi görmemek ve bunların birleştiği anda hissettiğim o barışçıl huzur hali ne yazık ki şu anda dünyada, yeryüzünde kafalarımızın görebildiği noktada yaşananlarla uyuşmuyor. Ümit ediyorum ki önümüzdeki yıllarda pek çok insan Alper abinin, benim bu yaşadığım tecrübeyi yaşayabilecek.